Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yirmi üç Haziran Çarşamba akşam onu çeyrek geçiyor. Gümüş kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen öncelikle dünkü e, durumu bir bakalım. Gümüş e, yirmi altı nokta biri e, kırmayı denedi demiştik dün. E, Powell'ın açıklamalarına rağmen arkadaşlar gümüşte çok büyük bir hareket olmamıştı. Altın tarafında da, daha doğrusu emtia tarafında. Ve e, teknik olarak da yirmi beş nokta sekiz önemli demiştik yarın. E, ve burada da özet kısmında şunları yazmıştık. O, ons gümüşte düşüş trendi devam ediyor. Yarın yirmi beş nokta sekiz üzerinde kalmamız gerekiyor. Düşüş trendinin tekrar derinleşmemesi için. Ayrıyeten yine yükseliş trendinin başlaması için kritik nokta yine yirmi beş nokta sekiz civarlarında demiştik. Destek dirençleri verdikten sonra da gram gümüşte düşüş trendi devam ediyor. yedi otuz dört yukarıda test edildi ancak geçilemedi. Dolardaki düşüş trendiyle beraber yedi yirmi kırıldı. yedi on beş yedi on bölgesi bizim için önemli. Buranın kırılmaması lazım. Orta uzun vadeli e, yukarı hareketin devamı için demiştik. yedi yirmi bir altında kaldıkça da kısa vadede, yani günlük bazda düşüş trendi devam eder demiştik özet kısmında. Peki yine e, başlayalım arkadaşlar bizim ons tarafından. Ons tarafından başladığımızda şu an yine bizim kritik olan seviyemiz yirmi beş nokta sekizler civarında geziniyoruz. Ancak bugün gün içerisinde haber akışlarıyla beraber e, biz yirmi altı nokta ikilere kadar gittik, hatta yirmi altı nokta üçlere kadar, ama sonrasında arkadaşlar e, yükselmeye başladığımız noktanın da altına e, neredeyse geldik. Pek hoş bir durum değil. Hatta e, bunu da ters çanak şeklinde bir formasyonla gözlemleyebiliriz. Yani şu alt destek kırılırsa daha alt noktalara gitme ihtimalimiz, örneğin yirmi beş buçuklara ve sonrasında da yirmi beş nokta ikiler daha alt nokta da bizi bekliyor. Ee, ama şu an için yine e, kapanışı beklememiz gerekiyor. Burada yirmi beş nokta sekizlerin üzerinde en azından kapatmamız yarına bizi taşıya, taşımaya devam eder. Ee, burada arkadaşlar dikkat ettiyseniz yine yukarı doğru bir iğne atmış ama tekrar aşağı gelmiş. Ve e, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar o noktada da bir Fibo seviyemiz bulunmaktaydı. O Fibo seviyesinde sizlere şöyle göstereyim. yirmi altı nokta iki seviyesinde bakın e, geçemediği, yani birazcık daha aşmış yirmi altı nokta yirmi sekizlere. Ama e, burada tabii ki bazı pikler e, grafiklere yansımıyor arkadaşlar. Atıyorum, nasıl diyeyim size, e, şuradaki pik daha aşağıdan olabilir veya şuradaki tepe noktası daha yukarıdan olabilir. O yüzden tam grafik oturmayabilir. Oturmasına da çok gerek yok açıkçası. Burada baktığımızda yirmi altı nokta ikiler, yirmi altı nokta yirmi beşler seviyesinde bir e, yukarı doğru deneme yapmış. Bakın bir üst kata geçmeye çalışmış ama tekrardan aşağı geldiğini görüyoruz. Demek ki burada piyasa yapıcısı hareketi gerçekçi görmemiş arkadaşlar. Ve e, şu anda hareket halen e, yirmi beş nokta sekizler üzerinde kaldıkça tam sınırdayız arkadaşlar. Uçurumun kenarında duruyor arkadaşlar. Yani ne aşağı atlıyor ne yukarı gidiyor ya, ya da yukarı gidiyor, e, yukarı doğru zıplıyor ama bir üst kata geçemiyor, tutunamıyor ya daha doğrusu.
Aşağıda düşmüyor. Dolayısıyla burada bir şeyi beklediğini anlıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle bakalım. Teknik manada zaten orada size e, sıkışmayı göstermiştik. Yine e, burada Fibo seviyesi açısından. Ayrıca yine üstten geçen kanalla beraber alttan gelen üçgenleri de birleştirdiğimizde burada direnç noktalarının yine yirmi altı nokta dörtlerde geçtiğini gözlemliyoruz. Dolayısıyla yine e, bizim bu yirmi altı nokta beş seviyesinde bir direnç var. Onu da sizlere aktarmak istiyorum. Yani biz burada e, asıl önemli olan bizim e, yirmi altı dolarları geçmemiz arkadaşlar ve bu noktada da zorlanıyoruz. E, bu ekonomik takvime baktığımızda peki haberler nedir diye incelediğimizde bugün e, çok önemli haber olmadığını, yarın yani bugün e, yarın e, Perşembe arkadaşlar, bugün Çarşamba, hafta başında da Perşembe günü önemli haberlerin olduğunu aktarmıştık. Bu haberler içerisinde Amerikan piyasasında e, işsizlik başvuruları ve büyüme rakamları var. Bunların etkili olacağını yine altın analizinde de sizlere aktarmıştık. Dolayısıyla bu haberleri e, grafik e, veya piyasa yapıcısı bekliyor olabilir. E, o yüzden e, bizim daha net bir rakamlara, daha net bir e, görüntüye erişmemiz için yarın beklememiz e, daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Ancak burada olası düşüş trendi başlarsa şöyle bir e, formasyon oluşacaktır. Buradan e, düşüş, yukarı doğru tepki yükselişi ve tekrar alt noktalara doğru gitmek isteyecektir. Ve bu noktada da yine e, biz aşağıda yirmi beş nokta ikiler e, ilk etapta bekleyecektir diye düşünüyorum. yirmi beş nokta altılarda son stop loss noktası olabilir diye düşünüyorum. Daha kötü durumda da yine e, yirmi dört nokta sekiz ve e, yirmi dört nokta beşler karşımıza çıkacak ama şu an e, oraları düşünmek gerekmiyor. Çünkü daha piyasa karar vermedi arkadaşlar. Yarını beklemek gerekiyor ama dediğimiz gibi, daha önce dediğimiz gibi arkadaşlar, biz burada yirmi yedi, yirmi yedi nokta seksen beşten analiz sistemimize göre düşüş trendinin başladığını vermiştik ve nereden yirmi sekiz nokta üçten yirmi beş nokta üçe kadar düştü ve herhangi bir, e, yukarı dönüş sinyali gelmedi. Demek ki biz teknik açıdan yükseliş trendi oluşmadığını söylüyoruz. Bekleme tarafındayız. E, teknik manada yatırım tavsiyesi olmadan. Peki yine gram gümüş tarafına geçiyoruz. E, tabii bu söylediklerim bugün itibariyle, yarın işler değişir. Onu da ayrıca analiz etmek gerekiyor. Şimdi bugün öyle dedin, yarın e, öyle e, farklı şey söylüyorsun diyen arkadaşlar var. Bunların bilgisizliğine e, bağlıyorum. Bunlar normaldir. Bilgisizlik e, önemli değil ama cahilce yorum yapmak e, daha kötü burada. Trendler zaten bir gün içerisinde kırılır veya iki gün içerisinde e, kırılır. Bunları Belirtmek istedim. Evet arkadaşlar, bugünkü harekete baktığımızda gram tarafında da yine yedi on beşlerde bir destek olduğundan bahsetmiştik yanlış hatırlamıyorsam. yedi on, yedi sıfır sekiz demiştik. Evet, daha üst noktadan yedi on dördü burada atlamışız arkadaşlar. Şuraya yazmışız pardon arkadaşlar. yedi yirmi kırıldı ve yedi on beş ve yedi on bölgesi önemli demiştik. Burada da yine grafiğe tekrar dönersek yedi on beş bölgesi yani yedi on altılar test edildi. E, kırılmadı. Şu an halen e, o yedi on beş kritik bölgesi yani orta uzun vadede şöyle göstereyim size. Bakın burası bizim yedi on üç yedi on dört bölgesi önemli bir eşikti bizim için. Orada kırıldıktan sonra bir düzeltme geldi ama sonrasında kırıldıktan sonra rekor seviyelere gitmiştik yedi doksanlara kadar. E, şu an geri geliyoruz. Düzeltmesini yapıyoruz. Tekrar buradan e, onayını alıp yukarı doğru giderse bakın büyük resmi gösteriyorum size. Şimdi büyük resmi gösterince daha iyi anlayacaksınız oranın neden önemli olduğunu. Bakın burası büyük resim, resimdeki e, destek noktamız aslında ve şöyle de bir formasyon var. Biz bu üçgeni dağıttık arkadaşlar. Nerede? yedi on beşlerin kırılmasıyla beraber sonrasında yedi doksana gittik. Tekrar geri geldik. Pullback yaptık ve bu yedi on, yedi on beş bölgesi çok önemli değil. Buradan bir destek alırsak burada artık yedi seksenlerin de üstüne gitmek isteme istemesi doğal olacaktır diye düşünüyorum teknik manada. Biz bunları değerlendirmeye devam edeceğiz. E, ileriki aylarda diyelim arkadaşlar, tabii ki bunlar bir senaryo. Bunları gerektiği zamanda konuşmamız gerekiyor. Kısa vadeli analiz yapıyoruz şu an. Kısa vadede düşüş trendindeyiz. Düşüş trendinin bitmesi için de arkadaşlar bizim burada söylediğimiz yedi yirmi bir seviyesinin üzerinde bir kapanış gelmesi e, gerekiyor diye düşünüyorum. yedi yirmi yedi yirmi bir bölgesi bizim için kritik. E, yarın da haber akışları önemli olduğu için onlara bağlı olarak bunun durumu netleşebilir. E, demek istediğim bu. E, siz de bunu haber akışlarını üç buçuktaki verileri takip edebilir. Teknik olarak da yedi yirmi seviyesini takip edebilir. Buna göre de yatırımlarınızı şekillendirebilirsiniz. Teknik analizini de ben e, sevdirmek için bu şekilde sizlere aktarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Eğitim mahiyetinde. Peki şimdi özetimizi yapabiliriz. Ons gümüşte yirmi sekiz, yirmi yedi nokta sekiz pardon yirmi beş nokta sekiz seviyesi önemini koruyor. Bugün yukarı yani yirmi altı nokta iki seviyesine iğne attık ama başarısız olduk. Halen yirmi beş nokta sekiz üzerinde kalmamız ümit verici. Ee, bu grafikteki Sıkışma yarınki haberlerin bu e, grafiğin netleşmesinde kilit olabilir mi diye şöyle bir soru işareti bırakmak istiyorum. Destek dirençleri yazalım şimdi. yirmi beş nokta sekiz yazalım. Önemli bir seviye. Bunun yanına bir yıldız atıyorum. E, düşüş trendinin e, daha derinleşmesine sebep olabilir bu seviyenin altında bir kapanış yapmamız yarın özellikle. yirmi beş nokta beş, yirmi beş nokta iki daha altını yazmayacağım. Direnç noktasına da yirmi altı, yirmi altı nokta iki, yirmi altı nokta beş veya altı arkadaşlar, yirmi altı elli beş yazabiliriz. yirmi altı nokta sekiz de uzak tarafta ama yine de yazalım. Gram gümüşte düşüş trendi devam ediyor. yedi yirmi altında kaldıkça yine grafikte bir sıkışma var. Dolayısıyla yarını, yarınki verileri parantez içinde işsizlik ve büyüme takip edilecek. E, teknik olarak da zaten söyledik arkadaşlar, yedi yirmi e, takip edilmesi gerekiyor. Destek dirençleri yazarsak destek yedi on dört, yedi on, yedi sıfır sekiz, yedi sıfır beş ama daha fazlasını yazmayalım. E, direnç noktasında yedi yirmi var. E, yedi yirmi beşler var ama birazcık daha Fibo ile destekleyelim isterseniz. Fibo ile desteklediğimizde burada karşımıza çıkan seviyelere şöyle bir bakalım. <clears throat> Evet, bazı noktaları da hatırlamaya çalışıyorum. E, teknik manada. Evet, yedi otuz beş ve yedi kırk beş seviyelerini yazabiliriz. Evet, bugünü de değerlendirmiş olduk. Şu yazımızı bir düzeltelim. Şurayı da düzeltelim. Evet, şimdi daha okunaklı oldu. Kaydediyoruz ve son olarak yine e, teknik analiz eğitimimiz konusunda bilgi almak isteyenler için burada bir mail adresimiz var ve tanıtım videomuz var. E, otuz Haziran yine bizim ikinci dönemin son tarihi arkadaşlar. Bilginiz olsun diye söylemek istedim. İyi akşamlar, hoşça kalın.